Kızlar merhaba. 23 Nisan günü için sizden bir isteğim var. Biliyorsunuz saat 8 ya da 9'da, bunu internetten tam araştırın çünkü saati bir türlü tam kararlaştıramadılar. Akşam 8 ya da 9'da tüm Türkiye çapında balkonlara çıkılacak, bayraklar asılacak ve İstiklal Marşı okunacak biliyorsunuz. O gün için en güzel kıyafetlerinizi giyin, beraber süsleyin. Bugün 23 Nisan'ın 100. yılı, unutmayın bu yıl 100. yıl. Bu çok önemli. 23 Nisan 1920'de kurulan meclisimiz tam 100 yıl sonra 23 Nisan 2020'de güzel bir kutlamayı hak ediyor bence. Meclis demek bizim seçme ve seçilme hakkımızın, bizim temsil yeteneğimizin bize verilmesi demektir. Tüm halkı ilgilendirir. Dolayısıyla bu çok kutlu, çok özel bir gün ve biliyorsunuz düşmanı yurttan atabilmek için de böyle bir birliğe ihtiyacımız vardı. Yine birliğe ihtiyacımızın olduğu zor günlerdeyiz. Dolayısıyla bu bütünlüğümüzün bozulmaması için güzelce süsleyin pencerelerinizi, kendinizi, işte bayraklar yapın, 23 Nisan şapkaları yapın, interneti açın, biraz araştırın. Siz el becerisi çok olan kızlarsınız. Güzel birer şöyle köşe hazırlayın. Fotoğraflarınızı çekin, bana gönderin. Hatta okulumuzun internet sitesinde yayınlansın. Ben okula göndereyim. Güzel bir anı olarak kalsın. 100. yıl, bir daha 100. yıl göremeyeceğiz muhtemelen. <laughs> Yaşımız el vermeyecektir. Allah uzun ömürler versin ama bugünü güzelce değecek bir şekilde kutlayalım. Tamam mı? Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.